Hiç kendinizi yanlış bir yerde hissettiğiniz oldu mu? Oraya ait olmadığınızı bilmenize rağmen yine de oradan kopamadığınız. İşte Berk Adası'nın lideri Zebella'nın tek çocuğu Hıçkıdık da böyle düşünüyordu. Herkes güçlü fizikleriyle avlanma ve savaş becerilerinde ustayken Hıçkıdık ise bunların tam tersi özelliklere sahipti. Peki halkı tarafından en zayıf Viking olarak görülen bu çocuk nasıl oldu da herkesin fikrini değiştirip bir lidere dönüştü? Hikayemiz 800'lü yıllarda İskandinavya'nın rüzgarlı kıyılarında bir ada olan Berk'te geçiyor. Görünürde sıradan bir Viking yerleşimi olan bu yerde demir işlenir, hayvanlar güdülür, av yapılırdı. Ama bu adayı tehdit eden belirli türde canlılar da var.
Dragons.
Tabi durum böyle olunca her Viking de ejderhalara karşı savunmayı öğrenmiş durumda. Hemen hemen her gün ejderhalarla bitmek bilmeyen savaşları sürmekte. Liderleri Zebella tam bir ejderha avcısı. Cesareti ve onuru tüm halkına güven vermekte. Bir de oğlu Hıçkıdık'a bakarsak onun için bu unvanlar geçerli değil. Halk oranla daha cılız ve çelimsiz bir çocuk. Tabi Zebella gibi birinin oğlu olduğu için üzerinde hissettiği büyük bir sorumluluk da var. Ne zaman ejderhalar adaya saldırsa o da çıkıp savaşma ve kendini kanıtlama derdinde. Çünkü Hıçkıdık burada kimliğe karşı bir rol karmaşası yaşamakta. Kendi kimliğini net olarak hala bulabilmiş değil. O içten içe bir gün babasının gözünde gerçekten bir Viking olabileceğine inanmak istiyor. Ancak babası onun güçlü bir Viking olmayacak kadar zayıf olduğunu da düşünüyor. Fakat Hıçkıdık'ın çelimsizliği ardında müthiş bir zekası da var. Bir balta alıp Viking gibi savaşamayacağını bildiği için bunun yerine saldırıyı gerçekleştirecek bir alet yapar.
Will throw it for me.
Tüm halk bir ejderha sürüsüyle cebelleşirken çelimsiz ve işe yaramaz gördükleri Hıçkıdık kaderine yön verecek o hamleyi gerçekleştiriyor ve yaptığı icatla bir ejderha avlıyor. Ancak Hıçkıdık'ın hikayesini anlamaya çalışmadan önce asıl konuşmamız gereken önemli bir konu var. Aslında Zebella'nın ejderhalardan bu kadar nefret etmesinin tüm sebebi yiyeceklerini çalıp halkını dumura uğratması değil. Aslında bu onun için bir intikam meselesi. Yıllar evvel Hıçkıdık'ın annesini yani Zebella'nın biricik eşini Hıçkıdık daha bebekken bir ejderhanın kaçırdığına şahit oluyor. Ve bu durum Zebella'nın gizli bir intikam yemini almasına sebep oluyor. Ejderhaları karısını ondan alan ve halkını tehdit eden duygusuz yaratıklar olarak görüyor. Öte yandan halkına karşı bir sorumluluğu da var. Berk Adası küçük ve fazlaca besine ihtiyaç duyulan bir yer. Ejderhaların sürekli olarak adadaki insanların besin ve ihtiyaçlarını çalması Zebella için de bir otorite tehlikesi demek. O halkını doyurmak ve korumak zorunda. Ancak sağlam bir lider olduğu için savaşta en önde olup ejderhaları her seferinde püskürtmeyi başarıyor. Hatta halk bu duruma o kadar alışmış ki savaş esnasında normal hayatlarına devam edebiliyorlar. Ancak kendimizi Zebella'nın yerine koyduğumuzda aslında o esnada onun için duygusallık en son seçenek. Çünkü o halkının lideri. Her zaman doğru kararları verip doğru hamleleri yapmak zorunda. Aksi takdirde yaptığı yanlışlar Berk Adası'nın kaderini kötü Etkileyebilir. Üstelik çocuğundan başka kimsesi de olmayan biri. Ne kadar çocuğunu yetersiz görse de ailesinden tek geriye kalan şey çocuğu Hıçkıdık. Yani bu kadar sorumluluğun altında Zebella duygularını bastırıp halkını korumayı öncelendirmek zorunda. Fakat her şey bir kenara, o gerçekten iyi bir baba mı? Orası tartışılır işte. Arketip olarak katı bir baba diyebiliriz. Hıçkıdık'ın çelimsiz biri olmasını asla kabullenemiyor. Sürekli ona karşı bırak bu boş işleri de gerçek bir savaşçı ol diye söyleniyor. Bu durum Hıçkıdık'ın kendini yetersiz hissetmesine ve babasının onayına muhtaç kalmasına yol açıyor. Zebella baktığımızda ise ejderhalarla bitmek bilmeyen bu savaş döngüsünde yapayalnız ve bu durum onu gün geçtikçe içten içe yıpratıyor. Ancak bu esnada onun hiç beklemediği biri hiç beklemediği bir şey yapıyor. Hıçkıdık çok nadir görülen bir ejderha olan gecenin öfkesini avlıyor. Fakat ejderha ile göz göze geldiğinde bu zamana kadar hiçbir Viking'in yapmadığı bir şey yaparak onu serbest bırakmıştır. Gecenin öfkesi ise ona sert bir şekilde kükreyerek oradan uzaklaşır. Peki Viking olduğunu ispatlama fırsatı elinde bulunurken Hıçkıdık neden bu ejderhaya zarar vermedi? Bu sorunun cevabını videonun sonlarına doğru vereceğim. Ancak şu an asıl sorulması gereken soru, gecenin öfkesi neden ona zarar vermemişti? Bunca zamandır Berk Adası'nda insanlar ve ejderhalar savaşta değil miydi? Ejderhalar acımasız ve saldırgan varlıklar değil miydi? Hıçkıdık artık günler boyu bunu düşünmeye başlamıştı. Tabi o sırada Zebella'nın yakın dostu Geyirik, ejderhalarla savaşabilmeleri için adadaki genç çocuklara eğitim vermekteydi. Ve çocuklardan biri de Hıçkıdık'tı. Hıçkıdık bu eğitimde çuvallayınca bir Gronkul ejderhasının tehlikeli saldırısından ucuz kurtulmuştur. Geyirik ise ona bir ejderha ile karşı karşıya kalırsan mutlaka sana zarar verir der. Bu denilenin üzerine Hıçkıdık'ın aklında sadece tek bir soru vardır.
So why didn't you?
Bu zamana kadar hikayede yaşanan olayları konuştuk. Ama biraz daha derine indiğimizde fark ediyoruz ki Hıçkıdık aslında farkında olmadan bir ejderhaya zarar vermemek gibi çok riskli hareketler yapıyordu. Yaptığı bu eylem savaşta büyümüş ve ejderhaları yıllardır düşman olarak bilen halkı için neredeyse bir ihanetti. Ama işin aslına bakıldığında gerçekten öyle miydi? Hikayenin en başında gördüğümüz gibi Hıçkıdık sınır tanımayan, kurallarla barışık olmayan bir çocuktu. Sürekli kendini ispat etmeye çalışıyor. İçinde biriken onaylanma ihtiyacını dışa vuruyordu. Ve bu yüzden tek hedefi çocukluğundan beri idolü olan babasının gözüne girmekti. Halkın ona karşı çaresiz ve küçümseyici bakışları onu her geçen gün içine kapatıyordu. Ama aynı zamanda içindeki çözüm arayışı da onu büyütüyordu. Ve o çözümü çelimsiz vücuduyla değil, keskin zekasıyla arıyordu. Meraklıydı ve kendini kuralların ötesine taşımaya çalışan bir çocuktu. Ve belki de onun en önemli farkı buydu. Zaten gecenin öfkesini günlerce gizlice gözlemlemesi, ardından yanına gidip hayatını tehlikeye atması da tam olarak bu merakın sonucuydu. Aslında dişsiz ile Hıçkıdık'a baktığımızda ikisi de aynı kaderi paylaşıyor. İkisi de kendi türünde dışlanmıştı. Dişsiz kimseye görünmeyecek kadar hızlı ve diğer ejderha türleriyle bir araya gelemeyen kendi türündeki en eşsiz canlıydı. Öte yandan baktığımızda Hıçkıdık da diğerlerinden farklıydı. Çünkü Berk Adası'nda savaşçı bir zihniyet baskındı. Düşüncelerden daha çok kas gücü söz hakkına sahipti. Hıçkıdık ise zekasına güvenen ve empati kurma yeteneği çok güçlü bir çocuktu. Ve bu empati yeteneği onun en büyük dostuyla tanışmasına neden olmuştu.
Hıçkıdık merakı sayesinde dişsizi günlerce gizlice izleyerek onun davranışlarını anlamaya çalışmaktaydı. Başlarda dişsiz ondan uzak dursa da zamanla aralarındaki mesafe azalmıştı. Hıçkıdık ona sürekli küçük icatlar yaparak yiyecek getirirdi. Ve bu karşılıksız ilgi sabırla birleşince ikisi arasında derin bir güven bağı oluşturmaya başladı. Böylece onun dişsizle tecrübe edip öğrendiği her şey ejderha eğitimlerinde de işe yaramaktaydı. O artık ejderhalar hakkında birçok şey bilmektedir ve bu durum halkın dikkatini çekmekteydi. Artık Hıçkıdık adanın en görünmez çocuğuyken en çok konuşulan kişiye dönüşmüştü. Ejderhalara uyguladığı yöntemler kulaktan kulağa yayılıyor, adada ona şöhret kazandırıyordu. Fakat Hıçkıdık'ın isteği artık şan ve şöhret değildi. Onun sorumluluğunda büyük bir dostu vardı ve onun zarar görmesini istemiyordu. Dişsizin zarar görmemesi için ise halkın ejderhaları yanlış tanıdığını ve onların göründükleri gibi olmadığını kanıtlaması gerekiyordu. Bu yüzden herkesin gözlerinin üzerine çevrildiği arenada tüm Vikingler ondan bir ejderhayı katletmesini beklerken o yalnızca tek bir şey söyledi.
I'm not one of them.
Bu sözünden sonra Vikingler için bir utanç kaynağına dönüşmüştü. Oysa Hıçkıdık bu sözü atalarına ya da Viking soyuna değil, halkın körleşmiş dogmalarına karşı söylemişti. Tabi Hıçkıdık dişsizin açığa çıkmasıyla birlikte hedefine ulaşamamış, halka ejderhaları anlatamamıştı. Bu durum Zebella içinse tam bir hüsran kaynağı olmuştu. Zebella ona onlar yüzlercemizi katletti dediğinde Hıçkıdık biz de binlercesini katlettik diye karşılık vermişti. İkisi de kendi davasından geri adım atmaya niyetli değildi. Ancak Zebella işi kökten çözmeye kararlıydı. Yıllardır aradığı ejderhaların inini yok etmek için bir yolculuğa çıkmıştı. Bu kez Astrid tıpkı Hıçkıdık'ın en başta dişsize sorduğu gibi aynı soruyu sordu.
Why didn't you?
Ve Hıçkıdık aslında kimsenin anlayamadığı o gerçeği söyledi.
I looked at him and I saw myself.
Aslında videonun başında sözünü ettiğim Hıçkıdık'ın neden dişsize zarar vermediğinin yanıtı da buydu. Ona baktığında kendisini görmüştü. Yani tıpkı kendisi gibi düşünebilen ve hissedebilen bir canlı görmüştü. Çünkü ejderhalar Zebella'nın sandığı gibi duygusuz ve acımasız yaratıklar değildi. Onlar da tıpkı insanlar gibi korkan, seven, güvenen ve incinen canlılardı. Ve Hıçkıdık kimsenin göremediği bu gerçeği ilk defa görmüştü. Ejderhaların öfkesinin arkasında bir korku, saldırganlıklarının ardında bir savunma vardı. Hıçkıdık'ın diğer Vikinglerden farkı bir ejderha katledebilmesi değil, bir ejderhayı anlayabilmesiydi. Ve bu durum onu çılgın bir şey yapmaya sürükledi. Zebella sonunda ejderha inine ulaşmıştı ama o korkunç gerçekle yüzleşti. Filmin sonlarına doğru anlarız ki ejderhalar aslında birer alet olarak kullanılmakta. Asıl canavar ise dağın içinde yaşayan devasa bir varlıktır. Kızıl Ölüm. Adeta ejderhaların kraliçe arısı gibiydi. Tüm ejderhalar ona yemek getiriyor, getirmeyenler ise yem oluyordu. Ejderhaların ona karşı duyduğu korku büyüktü ve bu korku onları itaate sürüklüyordu. Zebella'nın ejderhalar için düşündüğü, yani her zaman saldırgan ve dehşet saçan varlıklar işte bu ejderhada karşılık buluyordu. Fakat onun getirdiği gemilerle ve toplarla yenilmesi mümkün değildi. Yıllar boyunca ejderhalarla savaşmış, hiçbirine boyun eğmemiş Zebellah bile çaresiz ve korku içindeydi. İşte tam o anda inatçı oğlu Hıçkıdık savaşa dahil oldu. O bir Vikingti. Bu cesaret onun mayasında vardı. Ve babası belki de hayatında ilk kez ona o sözleri söyledi.
I'm proud to call you my son.
Artık Hıçgıdık kimliğini bulmuştu. Babasının onayına ihtiyacı kalmamıştı. Bu onun ve dişsizin yükselişiydi. Çünkü bu hikaye yalnızca bir çocukla bir ejderhanın hikayesi değil. Bu bir çocuğun dünyadaki yerini bulma ve babasının onayını kazanma yolculuğuydu. Sonuç olarak Hıçgıdık dev Kızıl Ölüm ile yaptığı savaşın ardından bacağını kaybetmiş ama tüm halkı kurtarmıştır. Bu fedakarlığı onu gerçek bir vizyoner ve gerçek bir lider yapmaktadır. Hikaye boyunca Hıçgıdık Viking kurallarına meydan okur. Ejderhaları bir düşman olarak değil, yanlış anlaşılan canlılar olarak görür. Gösterdiği bu cesaret barışçıl bir geleceğin kapısını aralamaktadır. Zebellah ve halkın düşmancıl fikirleri yıkılmış, yerini daha sağlam bir düzen almıştır. Hikaye bir Viking'in bir ejderhayı katledememesiyle ve o ejderhanın da o Viking'e zarar vermemesiyle başlar. Çünkü ejderhalar hep şöyle bilinmiştir. Ama belki de doğru açıdan bakıldığında sonucunda tek bir soru her şeyi değiştirebilir.